Günaydın değerli takipçilerim. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Biz de bugün uyanır uyanmaz bahçeye indik. Daha doğrusu ben uyandım, annem yoktu. Dedim gene bahçededir. Bahçeye indim ki bahçedeymiş zaten. Böyle patlıcanları görünce bir çekmek istedim size. Bayağı büyümüşler. Maşallah. Burada da bir tane minnak bir tane salatalık var. Annemin biberleri. Kolay gelsin anne.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun? Domates mi topluyorsun?
Domates toplayın bakalım kışa. Melemenini yaparız, kuru durmuyor olmalı. Bir tane horoz bitmiş diplerinde. Milyonlar olmamış. <clears throat> Selamünaleyküm. Ben domates toplarken yakalandım bugün Derya'ya. Bakalım dolmalık mı kuruduruk, melemen mi yaparız, biber toplayalım. Bir şeyler yapacak kış hazırlıkları.
İnşallah.
Haydi. Çalışmak. Toplayalım bakalım ne kadar çıkacak.
Şurada da domates var bak, gördün mü onu?
O yana doğru geliyorum işte.
Ana! Kırmızıyı kopartacağım ama yeşili kopartmışsın.
İyi, o da olur.
Ay.
Şuna bak hele.
Niye yere değenler mi öyle oluyor?
Böyle hastalık bu işi diğerler gibi değil de ne bileyim bak şunlar hep toplanacak. Acı biber. Turşusu kurulacak.
Acı sos da yapılır, kahvaltılık sos da yapılırdı aslında.
Domatesi, pembe domates.
Koy domatesi bu mu oluyor hakiki?
Aha, İnce kabuk. Mis gibi kokulu.
Hakikaten ne koktu ha.
Ya.
Vallahi.
İşte bunların tohumunu aldım ya geçen yine.
Şu mısırları artık yolsanız mı? Kurumuş işte.
Kesilecek işte diyorum ya.
Geçmiş artık.
Kurumuş bunları zaten misilleri yok. Gidik işte. Biçilecek. Şu tarafını biçtiydi.
Rıdvan pişsin.
Yapmıyor yapsak. Bir analarıma olmadı bu sene bildi bu atlar dürüldüydü. Olmadı.
Şurada da bir tane var.
Şurada yerde de var bir tane bak. O da şey olur.
Tamam, şu yanına alayım da yanına
Orada da var. Şu biberleri ne yapacaksın ya? Dolmalık mı bunlar?
Bunlar salçalık biber işte. Dolmalık da kurutacak.
Bu da yere düşmüş. Ah.
Yapardık o zaman toplarken.
Bunlar ipe mi dizilecek şimdi? Bu domates, biberler.
Dolmalık yaparsak ipe dizilecek. Yemeklik yaparsak kızarınca doğrayacak, kuruyacak. Çekilecek. Bunlar da iri linda. Etli yani salçalık. Yemeğe pek lezzeti olmuyor ama işte salçaya, sosa bunlar güzel oluyor.
İyi. İyi, çok çıkarsa şey yaparız bize. Sos yaparız bugün, acılı sos.
İnşallah. Haydi bakalım. Bir kova çıksa yine 2-3 kavanoz çıkar.
Ya rendeleriz ya robottan geçiririz. Şuradan biraz da acı biber topladık mıydı? Hani ben bir sene yaptıydım ya kahvaltılık acılı sos. Ondan ne yaparız?
He. Yaparım da yukarıda bir kova domates, bir kova daha topladıydım. Onunla bunu bir kova daha olursa yapalım sosumuzu.
Yapalım.
Hastalıktan işte canavar otu dedik. Bir ot bitti diplerinde. Bitmedi şimdiye kadar. Böyle domateslerim büyümedi. Ufak ufak oldu çoğu. Hepsinde değil de.
Birazında oldu de.
Güneş yaktı biberleri. Sıcaktan. İşte bir şeyler oluyor. Mevlam vermeyince vermeyecek. Rızkımız bu kesilecek böyle böyle dünyanın sonuna geldik.
İğdeler de kızarmaya başlamış.
Armuda bak hele.
İğdeler de kızarmaya başlamış ama ben gidiyorum.
He.
Haksızlık bu.
Yağmur yağmadan kızarsa da kışın yesen.
He.
Tek bir tecik armut kalmışlar baban. Çıktınız mı diyor. Ben de yok diyorum.
Hani nerede armut?
Ha, düştü birisi.
Armut mu düştü?
Kaptı.
Ha, yerde.
Ana.
Yerde yerde. Ta duvarın dibinde. Aa bak yukarıda da var bir tane armut.
Küçük bu. Kendiliğinden.
Ha, çok güzel. Maşallah. Tepede de var.
Daha iki tane, üç tane oldu.
Tepede de 3-4 tane var. Başka yok zaten.
Geçen sene çoğuldu da bu sene olmadı. Geçen sene bir kova çıktıydı.
Arkadaşlar bunlar da iğdeler. İğdeyi bileniniz var mı bilmiyorum da.
Ha bu gitti baban sivrisin şey edilecek.
Bunlar iğde.
Yağmur yağmadan kızarsa da çıksak.
Evet. Yağmur yağınca olmaz mı?
Böyle kızaranları tadına bakar da buhar daha ya.
Yo yo, şimdi boğazıma ne durur o. <laughs> Ben bir tane daha buldum bak domates. Kahvaltıya doğrayayım ben bunu şimdi. Tam benim sevdiğim gibi. Biraz yeşil, biraz kırmızı. Sen tam kırmızılar mı topluyorsun?
Şey, he, yemedik kahvaltıya.
<clears throat> Kızaranlardan işte toplayın.
Bu sefer böyle elmalar da az oldu. Olmadı bu sene elmalar. Görünüyor mu bilmiyorum ama.
İnekleri sulaya duruyorum ben. Sen çek de gel. Kıskanç görürse böyle gör bak şu karı.
Şu firek, ala firekli iyiymiş. Onu koparayım da kahvaltıya doğrayayım ben.
Yani cins öyle iyi cinsidir. Hastalıktan
Hastalıktan gitti de.
kaldı, büyüyemedi.
Pırasalar ben geldiğimde küçücüktü. Şimdi kocaman oldular. Bakın buradaki elmalarımız iyi maşallah. Kızaracak. Güneşten görünüyor mu bilmiyorum ama. Bunlar kızardı bayağı. Üzümlerimiz beyaz üzümler. Bayağı bazılar oldu. Şu olmuş, şu olmak üzere. Belli ediyor kendini. Bu olmuş. Rengine bakın. Bu olmuş. Burada da var. Bu da olmuş. Rengi belli etti kendini işte. Maşallah, Allah bereket versin. Ben şimdi gideyim de kahvaltımızı hazırlayayım. İşte annemin çiçekliğini çekmeden olmuyor. Geldiğimi burayı mutlaka çekesim geliyor. Çok güzeller ama rengarenk. Seviyorum burada video çekmeyi. Annemin şeydeki biberleri de büyüdü bayağı. Geldiğimde hiç yoktu. Maşallah şunlara bakın. Ay şu çiçeklerin güzelliğini. Orada da var.
Günaydın kızım. Yeni mi kalktın? Oy kıyamam ben sana annem. Gel. Nereye gidiyorsun?
Yanına geldim.
Benim yanıma geldin. Gel bakayım sarılalım. Burada yonca bahçemiz. Böyle bahçeyi tepeden çekeyim. Kahvaltıya sobayı yakayım da değiştireyim içini. Sobanın üstünde bir ekmek gevremesi yapalım. Sobayı doldurduk, yakalım şimdi. Biberlerimiz bu ikinci, üçüncü posta. Kuruması için astık. Annemin çiçekleri. Böyle yumurtaları da bıraktım. Üzerine haşlansın. Evet, ekmek gevremesini yapıyoruz sobanın üstünde. Bu altı gevreyecek. Buraya da kahvaltı sofrasını böyle hazırladım balkona.
Bugün de yer sofrasında yapalım.
Bugün de yer sofrasında yapalım. Böyle tulum peynirimiz var, tereyağımız. Bahçeden biber topladık, zeytinimiz, peynirimiz, peynirler var. Domatesi bahçeden topladık, salatalık, semizotu. Böyle bugün de kahvaltımız böyle olsun dedik. Şimdi tereyağını üstüne bolca sürelim. Yanında o maç yapalım anne.
Yapalım.
Yumurtalı.
Allah. Canınız isterken yiyin. Tansiyonunuz, kolesterolünüz çıkmadan yiyin.
Çok oldu o da.
Olsun o yeri ince. İki gün sonra yiyemezsiniz. Ama kız bu niye erimedi?
Dolaptan çıkardım.
Zeynep'in dediği el lezzeti de gelsin.
Evet. El lezzetisiz olmaz.
Böyle de kapatalım. Servis yapalım böyle böyle de. Hepsini verirse ayağımıza düşürse kırılır.
Ali İrfanur. Evet arkadaşlar. Bu şekilde.
İyice yaklaştırma, yanar Serkan.
Bize afiyet olsun.
Yanar, iyice yaklaştırma.
Biz kahvaltımızı yapalım. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Sevgiler. Hoşça kalın.
Ama kapatacağız. Selamun aleyküm. Haydi iyi günler, hayırlı günler. Allah razı olsun sizlerden. Değerli izleyiciler, kızıma abone olun. Destek çıkın. Herkese selam.